Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben sayfama yeni abone olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Ayrıca bu videoya ilk kez denk gelecek arkadaşlarıma da hoş geldiniz demek istiyorum. Hemen videoya geçmeden önce, açılıma başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda profilimde iletişim kısmı var. Oradan direkt WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben bugünün konusunu şöyle belirledim. Böyle bir açılım daha önce hiç yapmadım diye hatırlıyorum. Yani sürekli aslında aklınızdaki kişilerin zaten alanlarına bakıyoruz ama hani süreçlerini hiç okumuyoruz. Hani daha detaylı bir süreç okumak istiyorum. Hem kendi hayatlarıyla ilgili hem de size olan, yani sizinle ilgili ne düşünüyor, nasıl bir süreç var önünde, bununla ilgili bir açılım yapacağım. Her zaman olduğu gibi ben zamansız zamana niyet alarak başlayacağım. Siz de benimle bu enerjiye dahil olmak isterseniz abone olup yorum yapabilirsiniz, beğeni bırakabilirsiniz. Ee, bu şekilde beni destekleyip alma verme dengemizi koruyabilirsiniz. Ben şimdi başlıyorum. Önce aklınızdaki kişilerin enerjilerine bakacağım. Sonra klasik tarot destesiyle daha detaylı süreçlerine bakacağız. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Şu anın enerjisinde beni dinleyen arkadaşımın seninle ilgili neyi bilmesi, neyi öğrenmesi gerekiyor? Özlem, tamahkar, denge, cevheri cihan ve para. Deste altı enerjimizde destek kartı geldi. Ee, şöyle şimdi merkezinde bir denge kartı var. Yani şu ara biraz daha böyle e, sakin bir dönemden geçiyor olabilir. Duygunun, duygularıyla mantığının arasında bir denge kurmaya çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir aklınızdaki kişiler. Ee, yani bir hedefleri varsa eğer, eğer hayatlarında, hani bu maddi olarak da olabilir. Ee, ama e, bunu sanki böyle sakin sakin biraz daha böyle işte hmm, hamlelerini belki de işte iş ortamında, e, belki rakiplerine karşı çok fazla belli etmeden e, sakinliğiyle zafere doğru gitmek istediği bir dönem söz konusu. Şimdi burada bir özlem duygusu var ve Cevheri Cihan kartıyla birlikte geliyor. Ama şöyle bir enerji var arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişiler zamanında e, bu enerji çok fazla geliyor. Bunu okumak istiyorum. Hani hep aynı şeyi tekrar ediyormuş gibi olmayayım. Çünkü bu enerji çok fazla geldiği için mecburen söylüyorum. Tamahkar kartının açıklaması şu şekilde. Para cimrisi, duygu cimrisi sana değersizlik hissettiriyor, incitici davranışlarda bulunuyor dedi. Şimdi geçmiş süreçlerde eğer aklınızdaki kişiler gerçekten de bir ilgi noktasında, e, vericilik noktasında, sevgi noktasında e, Duygularını çok fazla doğru ifade edememe ya da göstermeme noktasında bir cimrilik yaptıkları bir durum söz konusu olabilir. Ama şu anki süreçte e, gerçekten de bu kişi için e, çok değerli olduğunuzu, çok kıymetli olduğunuzu söylediği bir süreçten geçiyor. Zaten özlem kartı ile birlikte de e, şu an yani bu önümüzdeki süreç içerisinde de muhtemelen bu enerji aktif olacaktır. Birazcık geçirdiğimiz dolunayın da etkisi olmuş olabilir. Biraz daha böyle özlem duygusu artmış gibi gözüküyor. Ee, sizinle birlikte bir de maddi konularda da hani daha böyle kontrolü ele almak istediği bir durum söz konusu. Dengeyle alakalı e, kurmaya çalıştığı şeyin ben maddi konular olduğunu düşünüyorum ve bunlarla ilgili de çevrenin desteğini aldığı bir konu var. Hatta denge kartının altında da bir muhakere kartı varmış. Evet, çevresinden bir destek beklediği, bir anlaşma yapmaya çalıştığı süreçten geçiyor olabilir. Şimdi size olan enerjisine bakacağım ama bu soruyu sorduktan sonra sizinle olan kısma geçeceğim. Bu arada şu alev destelerimden de alayım. Şimdi şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşımın senin hayat akışına dair, hayatına dair neyi bilmesi, neyi öğrenmesi gerekiyor? Deste altımız bir adalet. Değnek sekiz, tılsım altı, kupa altı, tılsım yedi galiba. Evet, tılsım yedi. sekiz pardon. Ve değnek kralı. Şimdi bir de şey alacağım. Alev kartlarımdan alacağım. Üçer kart da bunlardan alacağım yine. Yine bugün birazcık daha detaylı bir açılım yapmak istiyorum. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Seni din, beni dinleyen arkadaşımın senin hayatına dair neyi öğrenmesi, neyi bilmesi gerekiyor? Nasıl bir süreçten geçiyorsun? Yüzleşmek kartı. Bakın burada bir adalet var ve burada da bir yüzleşmek kartı birlikte geldi. Düşünmek, vazgeçmek ve sadakat. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar, burada yine maddi konularla ilgili bir başlangıç yapma isteğinin olduğunu söyleyebilirim öncelikle. Böyle bir durum söz konusu gözüküyor. Yani aklınızdaki kişiler kendi süreçlerinde belli ki maddi konulara karşı da bir eğilimi var. Hatta bununla ilgili Bir başlatma enerjileri de söz konusu gözüküyor. Hani finansal olarak kendilerini bir noktaya getirmek istedikleri bir durum var. Şimdi onun dışında merkezinde bir kupa altılısı kartı var. Yani kupa altılısı kartı da aslında bir özlem kartıdır. Hani size olan e, geçmiş zamanlarını özlüyor olabilir. Gerçekten de size zamanında hak ettiğinizi vermediği bir noktada olabilir. Ama e, şimdi Tılsım sekiz kartında şöyle bir şey var. E, burada kişi odaklandığı şeye e, daha böyle pür dikkat e, odaklanır ve onun üzerinde çalışır. Yani Tılsım sekizde böyle bir anlam da vardır. E, yani şunu söylediği bir süreçten geçiyor. Muhtemelen şöyle bir durum var. E, geçmişte gerçekten de sadakatinizi zedelediği e, bir durum olduysa, yani size bir ihanet ettiği bir durum varsa, güvenini zedelediği bir durum varsa bunlarla ilgili çok üzerinde düşünmüş gözüküyor ve Değnek Kralı ile birlikte geliyor. Yani Değnek Kralı biraz daha böyle hızlı enerjilerdir. Hani aklına koyduğunu daha yapan ama şöyle bir şöyle bir şey vardır Değnek Kralı'nda. Ee, biraz böyle gelir ve gider. Yani bir anda mesela parlar, şunu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle yapacağım der. Ama çok çabuk o yapacağım dediği şeyden hevesi de çabuk geçen bir enerjisi de vardır Değnek Kralı'nın. Şimdi Değnek sekiz kartıyla birlikte geliyor. Ee, ben tarotta çok fazla zaman vermek, tarih vermek e, taraftarı değilim ama Değnek sekiz kartında hani bir sekizli vade durumu söz konusudur. Hani örnek veriyorum işte bu ayın yirmi sekizi olabilir. Bugün ayın kaçı bilemiyorum ama sekizinci ay olabilir ki sekizinci ay sürekli geliyor. Zaten önümüzdeki ay sekizinci ay. sekizinci ayda ben hayatınızdaki kişilerle ilgili bir değişiklik yaşanacağını, bir gelişme yaşanacağını düşünüyorum. Ama olumlu yönde bir gelişme yaşanacağını düşünüyorum. Hani herkes için tabii ki de bu olmayabilir ama zaten birazcık astrolojik olarak da Ağustos'un on altısı civarı bir takım değişikliklerin olabileceği bir dönem. Siz de bu dönem içerisinde belki adımlar alabilirsiniz, belki beklediğiniz adımları alabilirsiniz, istediğiniz şekilde gelecek olan adımlar olabilir. Yani hayatında şu anda bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyor. Yani çünkü özlem duygusu gerçekten de çok fazla ağır geldiği bir durumda gözüküyor. Şimdi burada üzerinde çalıştığı bir durum var. Ben bunu sormak istiyorum. Yani bu yapmaya çalıştığı, hedeflediği konu ne? Mesela sadece gerçekten maddi konular mı? Yoksa burada sizden de bir mesaj verir mi? Tamam, merkezinde bir kupa altılısı var. Ee, ama bu konu kendi geçmişine özlem duyduğu durumları da gösterebilir. O yüzden ben bu alanı biraz daha açmak istiyorum. Bakalım neyle ilgiliymiş? Kılıç yedi, Değnek altı, Kılıç Prensi, Kılıç dokuz ve güç. Deste altımızda değnek dört. Evet, e, şimdi şöyle bir durum söz konusu. Merkezinde zaten bir kılıç prensi var. E, kılıç dokuz ve değnek altı ile birlikte gelmiş. Şimdi burada e, aklınızdaki kişiler biraz stresli bir dönemden geçiyor olabilirler. Hem size karşı yaptığı hatalar varsa bunlarla ilgili pişmanlık yaşadığı bir süreç olabilir. E, hem de kendi iş hayatıyla ilgili de evet stresli bir dönemden geçiyor olabilirler. Ama burada yoğunlaştığı, değiştirmeyi düşündüğü konunun ben sizinle ilgili, yani daha ilişkisel, daha duygusal olduğunu düşünüyorum. Size olan enerjisine baktığımda tabii ki daha net e, anlayabiliriz, görebiliriz ama e, böyle bir durum olduğunu düşünüyorum. Şimdi değnek kralının üzerine zaten bir güç kartı geldi. Yani bu da yine bir ateş elementine mensup bir karttır. E, daha böyle ateş enerjilerinde gerçekten bir şeyleri artık başlatmak istediği, durmak istemediği, bir zafer kazanmak istediği durumlar söz konusu. Şimdi burada kılıç yedi kartı gelmiş. Yani bu kart bize çok aslında normalde güven vermeyen bir karttır ama e, buradaki anlamı hileyle, hurdayla olmasından ziyade e, gerçekten de artık e, şundan söz ediyor. Yani evet ben zamanında bunları yaptım ve ben bunları düzeltmek istiyorum. Çünkü bununla ilgili gerçekten de ciddi bir pişmanlık yaşadıkları bir durum var. Bununla ilgili bir değişim yaşamak istiyorum dediği bir durumda gözüküyor. Şimdi ben videoyu çok fazla uzatmadan size olan enerjisine bakacağım. Çok fazla çünkü vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi yine piyalarımdan size olan enerjisine bir bakalım. Peki ya en azından iki durum arasındaki farkı görmüş oluruz. Yani alanındaki durumlar sizinle mi ilgiliydi? Şimdi şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi enerjidesin? Beni dinleyen arkadaşımın bu konuyla ilgili neyi bilmesi gerekiyor? Bakın yalan ve kurnazlık kartı deste altı enerjimiz. Bakın özlem kartı. Evet, yani kendi alanındaki o durum e, gerçekten de sizinle ilgiliymiş. Çünkü alanda da zaten bana öyle hissettirmişti. Mezar kartı, balık kartı, para kartı yine geldi. Ve ikiz alev kartı geldi. Çok güzel. Ee, şimdi şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Ee, ben burada sizin arkanızdan çevirdiği yalanlar, dolanlar mevzusunun olduğunu düşünmüyorum. Yani şöyle, geçmişte evet bu tarzda şeyler yaşandığını biliyorum. <clears throat> Süreçlerinizi ben de sizinle takip ediyorum. Ama e, aklınızdaki kişiler gerçekten de şu anda e, bir kararsızlık içindeler ve gerçekten net bir karar vermek istedikleri bir süreçten geçiyorlar. Şimdi aranızda eğer geçmiş dönemde e, maddi konulardan kaynaklı bir problem olduysa, hani maddi konular dediğim şey şu değil, işte parası yoktu evlenemedik, parası yoktu bu ilişki devam ettiremedik gibi değil.
Ee, hani bazı şeyler mesela maddi olarak kendisini bir yere bağımlı hissediyordur. Ee, ailesi olabilir. Ee, ya da mesela evlidir. Ee, boşanma konusunda hani bir boşanma gerçekleşirse maddi olarak bir problem yaşama durumu söz konusu olabilir gibi gibi gibi. Tabii ki hepiniz buraya uyumlanmak zorunda değilsiniz. Burası çünkü biraz daha spesifik bir mesaj. Ee, ama artık e, bu durumu değiştirmek istediğini söylüyor. Yani artık bu verdiği kararların arkasında durmak istediğini söylüyor. Çünkü burada bitmesi gereken bir şey var arkadaşlar. Yani e, keşke bu sizin bu videolar mesela aklınızdaki kişilerin kişilere de denk gelse ve dinleyebilseler. E, hayatlarında ciddi bir blokaj var aklınızdaki kişilerin. Şimdi burada ikiz alev kartı var. E, beni dinleyenler biliyorlar. Ben ikiz alev, işte karmik partner durumundan çok fazla, yani o banttan açılım yapmaktan çok hoşlanmıyorum. Çok sevdiğim bir şey değil ama tabii ki karmik, e, yani karmik bağlara inanmadığımla alakalı değil. yüzde yüz inanıyorum. Zaten bir numeroloji danışmanlığı veriyorum. Ee, orada da karmik olayları inceliyoruz. Bu arada onunla ilgili de bilgi almak isterseniz bana yine Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ee, karmik olaylara zaten inanıyorum ama şöyle bir şey var. Yani beni burada bir sürü insan izliyor ve hanginizin gerçekten de karmik partner olduğunu bilemeyeceğim için o yüzden bu, bu banttan okumak istemiyorum. Ama şimdi burada eğer ki o banttan okumam gerekiyorsa şöyle bir durum söz konusu oluyor. Aklınızdaki kişiler gerçekten de hayatlarında eğer ki siz bu kişilerin karmik bir partneriyseniz ya da e, karmik olaylar yüzünden mesela ailesiyle karmik bir bağ vardır ya da e, evlendiği kişiyle böyle bir bağ vardır ya da sizi terk etmiştir ya da siz varken başkasıyla sevgili olmuştur. Ayrıldıktan sonra başka biriyle sevgili olmuştur. Fark etmez. E, ama burada karmik bir anlaşma var arkadaşlar. Yani önce hayatında bitmesi gereken durumları bitirmesi gerekiyor. Yani sizinle bu tamamlanmayı yaşayabilmesi için e, önce o kısmı bitirmesi lazım. Yani orada bir düzenleme geliştirmediği sürece, orayla ilgili bir adım atmadığı sürece buradaki enerjiyi değiştiremez, dönüştüremez. Şimdi sistemsel olarak şöyle bir şey var. Ee, herkes için yine aynı şey geçerli değil ama örnek olarak söyleyeceğim bunu. Bunu kolektifimde çok yaşayan insanlar olduğu için söylüyorum. E, aklınızdaki kişiler mesela evli olabilirler, evlilik engeli olabilir vesaire. E, ailesi tarafından desteklenmeyen bir ilişkiniz olabilir. Şimdi burayı işte ben ailem için seni terk ediyorum, işte ailem seni onaylamıyor, bu ilişkiyi onaylamıyor diye düşündüğünde yani sistem ona şunu söyler. Sen korktun mu? Tamam, ben o zaman sana e, sistemsel olarak bir bunun karşılığını vereyim. Yani bir yerlerden korkmak, kaçmak herhangi bir şeyin çözümü değil. Aklınızdaki kişilerde bu basiretsizlik var. Yani burada e, korkarak sürekli erteledikleri şeyin aslında kişiye daha fazla kötü bir dönüşü olduğunun farkında değiller. Yani bir şeyleri e, halletmek yerine sürekli halı altına süpürme durumundalar. Şimdi buradaki mezar kartı bize bunu söylüyor. Yani her ne olursa olsun bu durumun kapanması gerekiyor. Yani eğer ki gerçekten de özlediği kişiye kavuşmak istiyorsa, işte ikiz alevim dediği, tabii ki de e, aklınızdaki kişiler belki pek bu tabirleri bilmiyor olabilirler. Çünkü beni dinleyen arkadaşlarım genelde kadın arkadaşlarım. Erkek abonelerim de var ama yoğunlukta kadınlar olduğu için söylüyorum. Hani erkekler çok fazla ikiz alev durumunu bilmeyebilirler ama e, az çok hissederler. Yani sizin hissettiğiniz duyguları hissederler. Siz onu hissettiğinizde sizi hissedebilirler. Sizde olumsuz bir enerji, negatif bir enerji varsa ona geçer. Ya da onunki size geçebilir. Yani karmik partnerler, yani ikiz alevlerde böyle durumlar söz konusudur ve bunu anlıyor olabilirler. En azından şunu söylüyorlardır. Yani ben ne olursa olsun onu unutamıyorum, aklımdan çıkartamıyorum dedikleri durumlar var olabilir. Ee, ama işte o mezar kartıyla kapatmaları gereken defterleri de kapatmadıkları sürece bu döngü bu şekilde dönmeye devam edecek gözüküyor. Ve sistem onları buradan çıkartmak için daha çok sıkıştıracak. Yani sen buradan çıkmıyor musun? Yapman gerekeni yapmıyor musun? Korkuyor musun? Kaçıyor musun? Yani sen bunu yap diye ben seni biraz daha zorlayacağım. Biraz daha diretirsen biraz daha zorlayacağım. Durum söz konusu. Şimdi peki aklınızdaki kişilerin size dair süreçleri neymiş? Sizinle ilgili süreçleri neymiş? Yıldız kartı deste altınız. Kılıç dört. Açılımda çok fazla bir özlem enerjisi var. Aşıklar, Azize, Kupa dört, ay kupa dokuz, dört nereden çıktıysa ve kupa prensi. Ee, şöyle şu Azize kartına ben kart çekmek istiyorum. Hani burada nereden açıldı tam olarak bir anlayabilelim. Kupa şövalyesi ve tılsım yedilisi. Bir kart daha alayım. Ve ermiş. Şimdi şöyle bir durum var. Aa, dur, alev kartlarımdan da çekeyim. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma, arkadaşımla ilgili süreçlerine dair neyi öğrenmemiz gerekiyor? Bu kart kendini attı. İyileşme, teslimiyet ve hasret. Ya gerçekten özlem duygusu çok yoğun. Yani buram buram özlem kokan bir açılım yaptık ve deste altımız kafes. Yani ne kadar çok geliyor kafes. İşte bunu anlattım. Yani az önce anlatmaya çalıştığım şey aslında buydu. Yani bir yerdeler ve buradan çıkmaları gerekiyor. Yani orada oldukları sürece ne kendi hayatlarının süreçlerine dair bir ilerleme kat edebilecekler, ne ilişkilerine dair bir ilerleme kat edecekler. Bir de hayatlarında şu anda oluşturdukları blokajdan kaynaklı tekrar bir ilişki kursalar bile bu karmayla ilgili bağı devam ettirdikleri için e, Böyle çok dört dörtlük bir ilişki yaşayamayabilirler. Tabii ki bunlarla ilgili çok büyük büyük konuşmamak lazım ama e, genelde sistemsel olarak böyle ilerliyor. Şimdi aklınızdaki kişiler e, aslında duygularından çok eminler. Yani gerçekten de size duygularını sunmak istedikleri bir durum var. Ama e, hala bir seçim noktasında pasif kalıyorlar arkadaşlar. Şimdi Aşıklar kartının bir tarafında Azize kartı var, bir tarafında Kılıç dört kartı var. Şimdi iki tarafta yani Aşıklar kartı her zaman ım, aşktan, sevgiden açılmaz. Yani Aşıklar kartında bir seçim de vardır. E, mitolojik anlamında bir seçim de vardır. E, yani burada hala bir seçim yapma noktasında zaten Azize kartına ermiş kartıyla da cevap verdi. Evet, yani yolunu aydınlatmak istediği, biraz daha e, gerçekleri görmeye çalıştığı bir süreç var ama henüz bunu yapabilecek durumda gözükmüyor. Şimdi evet, istek çok yoğun. Zaten kendi alanındaki enerjisini de gördünüz. Size karşı olan enerjisini de gördünüz. Duygular çok yoğun. Bakın kupa dokuzlusunun yanında bir kupa prensi var. Yani burada dokuz kupa vardır. Burada bir kupa vardır. Yani burada bir kupa on vardır. Aslında tamamlanmayı istiyordur. Kupa on kartı biliyorsunuz mutlu aile kartıdır. Yani burada aslında kişi bu son kupayı da sunmak istiyordur. Hani tamamlanmak için artık son bir kupa kalmıştır kupa dokuzda ve bunu sunabilir. Bunu yapabilir aslında ama bu pasif enerjiden çıkması gerekiyor. Biliyorum. Yine yorumlarda yazacaksınız. Sıla Hanım ne zaman çıkacak? Sıla Hanım ne zaman çıkacak? Ben çok özledim. Şöyle yaptım, böyle yaptım ama e, şimdi kılıç dört kartı şöyledir. Sembolojik olarak söyleyeceğim. E, şimdi burada bir şövalye vardır arkadaşlar ve yorgundur, dinleniyordur. Üzerinde üç tane kılıç vardır. E, savaştan gelmiştir ama altında da bir kılıç daha vardır. Yani burada artık o inziva sürecini, yani Allah'ın izniyle yapabilirlerse, o inziva sürecinin sonuna gelebilirlerse bu kılıcı buradan alıp tekrar savaş meydanına gidecektir. Ee, ama burada bir iyileşme, bir inziva, böyle bir e, kendini toparlama süreci var. Yani eğer ki bunu tamamlayabilirse aklınızdaki kişiler, bu süreci aşabilirlerse sonrasında evet bu kupa onlu durumunu tamamlama durumuna gelebilirler. Çünkü şimdi burada da zaten hani kılıç dörtte dediğim gibi bir iyileşme süreci, yani burada bir iyileşme süreci olması gerekiyor. Yani aklınızdaki kişiler evet bu özlem duygusundan kaynaklı bir teslimiyete geçmek istedikleri durum var. Zaten deste altımız bir yıldız kartı. Hani yıldız biraz böyle ulaşılması zor hedefler de olabilir ama bana burada şunu açıkçası söyledi. Gerçekten de siz onun hayatında bir yıldız gibi olabilirsiniz. Gerçekten de bunu hissediyor, bunu düşünüyor olabilir. Çünkü açılımda gerçekten aşk duygusu ve özlem duygusu galiba dört tane beş tane kartta özlem kartı geldi. Ee, çok güzel bir enerjisi var özlem noktasında. Şimdi ben bir de son olarak konuşturma kartı alacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Çünkü yine yirmi küsür dakika olmuş.
Yani süreçleri böyle. Aslında adapte olduğu süreçler var. Bir şeylere adım atmaya çalışıyor. Instagram'daki süreçlere bir tık benziyor. Ee, tam olarak aynı olmasa da Instagram'da bugün yaptığım paylaşımda. Ama benzer bir süreçten geçiyor diyebilirim. Yani buradaki o, e, bazen de şöyle oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi bir sonraki açım, açılımda da e, bu tarzda bir açılım yapabiliriz. Hani neden engelleniyor, neden gelemiyor? Bununla ilgili bir açılım yapabiliriz. Çünkü şöyle bir şey var. Bazen e, bizim ya da karşımızdaki insanların da bir hani tekamül süreci var. E, bazen gelmemeleri gerekiyor. Yani sizin o yaşadığı tekamül sürecinde bu insanların yanında olmamanız gerekiyor olabilir. Hani orada alacağı bir dersler varsa siz belki o kişinin yanında zaten olmamalısınız. Belki zaten hiçbir zaman olmamalısınız. Bunu bilmiyoruz. Ee, o yüzden hani şu anda yaşadığınız süreç neye hizmet ediyor? Ee, bunu biraz daha uzun vadede görüyoruz. Hani işte ayrıldınız. İşte diyorsunuz ki mesela işte ona gitti, buna gitti, şöyle yaptı, böyle yaptı. E şimdi barışmak istiyor. Ee, bilemiyoruz arkadaşlar. Orada yaşaması gereken şey zaten olması gereken bir şey miydi? Tamam, siz bunu kabullenmek zorunda değilsiniz. Anlayabiliyorum ama e, bazı olaylar da gerçekten de e, bir bilinç sıçraması yaratmak için de yaşanabiliyor. Bunu da söylemek istiyorum. Yani bazı olaylar gerçekten de kaçınılmaz olabiliyor. Peki, şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşım şöyle tam karşında olsaydı. Şu attı, açmayacağım, sonra açacağım. Olsaydı ona ne söylemek isterdin? Şunu bir açalım. Aşk ve mantık arasında kaldım. Evet, bu çok sık geliyor. Deste altı enerjimiz ufacık bir yalandan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Evet diyorum ya, deste, yani açılımda zaten şey vardı. Yani gerçekten burada bir pişmanlık, e, yaptığı hatalar var. İşte kurnazlıklar var. Kılıç yedi ile yine bir kurnazlık enerjisi gördük. E, bir şeyleri telafi etmesi gerektiğinin farkında. Yani bir pişmanlık durumu söz konusu gözüküyordu. Beni kendinden uzaklaştırma dedi. Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu kaybettim dedi. Sana gelmeyi çok istedim dedi. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. <clears throat> Ve çok mutsuzum dedi. Gerçekten bakar mısınız? Çok mutsuzum. Evet, mutlu değiller. Yani ne yapacaklarını bilemedikleri, yani tam bir uyanışa geçemiyorlar. Hani e, bu uyanışı tam olarak sağlasalar ve diyorum ya, hani sistem diyor ki yani sen buradan kaçmamalısın. Sen bunu yapmalısın. Sen korkak davranmamalısın. Bunu yaparsan sistem seni zaten destekleyecek. Ama sen bunu yapmadığın sürece e, her defasında bir kaçak dövüşürsen, e, her bir zoru gördüğünde arkanı dönüp kaçarsan sistem de e, gerçekten de seni o çıkmaz sokaktayım, yolumu kaybettiğin, kaybettim dediğin noktaya da getiriyor maalesef. Bugünlük benden bu kadar. E, umarım benden almanız gereken mesajları almışsınızdır.
Emm, bir sonraki açılıma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.